Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir çorba tarifi hazırlamak istedim. Hem de oldukça besleyici, vitaminli, tam bir kış çorbası diyebiliriz çorbamıza. Öncelikle burada birer çay bardağı ölçüleriyle kullandım. Çoğaltmak isterseniz bir su bardağı ölçüleriyle de kullanabilirsiniz. Azaltmak isterseniz de daha küçük çay bardağıyla kullanabilirsiniz. Böyle bir orta boy tenceremize yeteri miktarda suyumu ekledim. Ağız kısmına gelecek kadar suyumu koydum orta boy tencereme. Tenceremizi ocağımıza alıp suyumuzun kaynamasını bekleyelim. İyice kaynayan suyumuza bir çay bardağı eriştemizi ilave ediyoruz ve birazcık eriştemizin pişmesini bekliyoruz. Eriştemizi kaynayan suyun içine attıktan sonra yarı yarıya eriştemiz pişti. Hemen içerisine dolu dolu haşlamış olduğumuz yeşil mercimeğimizi de ekliyoruz. Mercimeğimizi haşladık. Nohutumuzu da haşlanmış olarak ilave ediyoruz. Bu da dolu dolu bir çay bardağı nohutumuzu da ekleyelim. Tekrardan karıştırıp çorbamız çok güzel kaynadı gördüğünüz gibi. Böyle çorbamız kaynamaya devam ederken biz de terbiyesini hazırlayalım. Çorbamızın terbiyesi için böyle dolu dolu klasik su bardağı ölçümüzle yoğurdumuzu ekliyoruz. Burada da sadece yumurtanın sarısını kullanıyoruz. Bir kaşık dolu dolu olacak şekilde tepeleme unumuzu da ekleyelim. Karıştıralım. Terbiyemizi iyice tel çırpıcımızla karıştırdık. Karıştırdığımız terbiyemize burada kaynamakta olan çorbamızın suyundan yapmış olduğumuz terbiyemize biraz ilave edelim ki çorbamıza ekleyeceğimiz zaman kesilme olmasın. Yapmış olduğumuz terbiyemizi hemen kaynamakta olan çorbamıza ilave edelim. Tekrar kaynamasını bekleyelim. Kıvam almasını karıştıralım. Ara ara çorbamızı karıştırıp tekrar kaynasın ve kıvamını da almasını bekleyelim. Çorbamız kaynarken biz de nanesini ve biberini, pul biberimizi yakalım. 3 yemek kaşığı sıvı yağımızın üzerine 1 tatlı kaşığı tereyağımızı ilave edelim. Tereyağımızı fazla yakmadan hemen 1 tatlı kaşığı nanemizi, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve yarım tatlı kaşığı pul biberimizi de ekleyip Karıştıralım. Kaynayıp kıvam alan çorbamıza yağımızı dökelim. Gördüğünüz gibi çorbamız kaynadı ve gayet güzel de kıvamını aldı. Hemen çorbamızın en güzel hali olan yapmış olduğumuz yağımızı da dökelim. Bir taşım daha kaynatalım. Çorbamız bir taşım kaynadıktan sonra en son olarak da bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim ve altını kapatalım. Çorbamız durdukça, dinlendikçe biraz kıvamında koyulaşma olacaktır illaki. Koyulaşma olursa sıcak suyla kıvamını ayarlayabilirsiniz. Altını kapatalım. Çorbamız hazır. Tam bir soğuk havada, tam besleyici, bol vitaminli bir çorba. İçerisinde yok yok malzemelerimizle, bütün vitaminli malzemesiyle şöyle çorbamızı daha dumanı üzerinde sıcak sıcak çorbamız. Kıvamı da şu an tam yerinde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.